Recep Şerif'in duasını beraber üç kere girme hulul duasını üç aylar boyunca da Ramazan-ı Şerif'e kadar okuyoruz. Recep ve Şaban'da okuyoruz. Ramazan'a bizi ulaştır buyuruyor. Ramazan-ı Şerif ilk gecesiyle beraber daha bu duanın okumasının sünneti yeri kalmıyor. Şimdi bu duanın sünneti başladı. İki ay bu duayı devamlı okuyacağız. Buyurun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellem. Şimdi mübarek ayın bütün bereketlerine nail olmaya, e, Rabbimizden niyazlarda bulunmaya devam edeceğiz.
Ondan sonra Recep-i Şerif ayının mühim zikirleri. Mesela ne çekiyoruz ilk onda? Sübhanel hayyil kayyum. Yüz kere. Ya iki, iki gündür çekmediyseniz iki yüz taneyi kaza edin. Yarın yüzde başlarsınız, üç yüz öyle devam edin. Onuncu gün dahil. Sonra Sübhanallahil hadis samed. İkinci onda. Sonra Sübhanallahil raufil gafurir rahim. Üçüncü onda. Bunları zikredene diyor. Kimse vasfedemez Allah'ın vereceği sevaplar Recep ayında. Özellikle Recep ayının istiğfarları. Yedi kere okunuyor. Çok önemli bir istiğfar. Öğlen ikindi arası. Yapamadın ikinden sonra veya herhangi bir saatte. Estağfurullahal azim ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi. La yemliku li nefsihi nef'an ve lâ darran ve lâ mevten ve lâ hayaten ve lâ nuşûrâ. Recep kitabı elinde olanlar Fihristen baksın. Recep'te istiğfar bölümü çok önemli. Bu ay tevbe ayı, istiğfar ayı. Bu istiğfarı yedi kere okursa günde bütün seyyiatını yakın yıkın mahvedin, meleklere vahiy geliyor. Yazıcı meleklerimize özel. Bu istiğfar çok önemli. İmam Demiri büyük muhaddis, o bunu el hattıyla yazmış. Bütün alimler Aliül Kari naklediyor. Bu istiğfar var, Seyyidül istiğfar zaten her gün var. İstiğfar bahsinde çok önemli ameller var. Estağfirullah zel celali vel ikram min cemi'i zunûbel asam. Bu aya mahsus istiğfarlar.
Recep-i Şerif'in gecelerinde, günlerinde Allah-u Teala nida der. Recep-i şehri, Recep benim ayımdır. Hiçbir aya benim ayım buyurmamış. Recep Allah'ın ayı, benim ayımdır. Vel abdü abdi, kul da benim kulumdur. Ne kadar da günahkar olsa. Ay benim ayımdır, kul benim kulumdur buyuruyor. Ve rahmetu rahmeti. Rahmet benim rahmetim. Acımak. Benden başka kimse acıyamaz. Acısa da fayda veremez. Vel azabu azabi. Azap benim azabımdır. Kimse başkası azap yapamaz. Azap yaparsam ben yaparım Allah. Vel fazlu biyedi.
Lütfu kerem de benim yönetimimdedir. Kimse kimseye bir lütuf yapamaz. Ben izin vermeden. Bütün lütuf kerem bana aittir. O zaman ben de söz veriyorum sizin Allah'ınız olarak buyuruyor ki Celle Celaluhu ve ene gâfirun limen istagfarani fî hâde şehri. Bu Recep ayında benden af isteyeni kesinlikle affedeceğim. Benim ayım olması hasebiyle. Yani tevbesini kabul etmeyeceğim adam da olsa, reddedeceğim kul da olsa, Recep ayının hürmetine diyor, ay benim ayım, kul benim kulum diyor. Affedeceğim, söz veriyorum diyor. Ve mu'tin men se'eleni fi. Kim benden ne istediyse vereceğim Allah buyuruyor. Yani duaları kabul edeceğim Allah. Recep-u şehrun bir mübarek aydır ki yudâifullahu fil hasenat. Bütün sevapları kat kat yazar. Ve estecibu fil davat. Bütün duaları kabul eder. Ve ekşibu fil kurubat. Bütün sıkıntıları, belaları açar. Yeter ki bak bu Recep Risalesi, bundan istifade edin. Ee, bunun başında size zulmeden, size haksızlık eden, e, intikam almak istediğiniz kişi varsa, özellikle Recep ayında Kenzül Arş duası var burada. Bu dua ile hangi sıkıntılı duası Allah mutlaka derdini açar. Hangi belaya uğramış e, bu dua yaparsa Allah sıkıntısını açar. Bunda İsmi Azam Allah'ın en büyük ismi gizlidir. Ne dua edilirse kabul edilir, ne istenirse verilir. Özellikle e, Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet ediliyor. Bu mübarek Kenzül Arş duası manası da var. Efendim sayfa kırk dörtte. Bu Recep Risalesi'ne dergide bunlar yok tabi. Dergi nasıl sığacak hepsi? Sayfa kırk dörtte Allahümme yeselüke ya alimel hafiyye manası da burada yazılı. O manayı bir düşünün, bir okuyun. Sonra o manayı düşünerek Allah'a Recep ayında yalvarın. Bakın nasıl duanız kabul edilecek. Bütün belalar başınızdan defuref edilecek ve Mevla'nın esas Seyyidül İstiğfar. Aklınız başınızdaysa Seyyidül İstiğfar, istiğfarların efendisini unutmayın. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni duası sayfa iki yüz yetmiş üçte burada. Bu duayı Buhari hadisi ayet gibi kesin. Ayet gibi kesin. Bu Seyyidül İstiğfar, istiğfarların efendisi. Her şeyin bir efendisi var, istiğfarların efendisi. Allahümme ente Rabbi diye başlayan dört beş satırlık bir duadır. Kitapta iki yüz yetmiş dörtte yazıyor. Benim dualar kitabımda eskisinde de yazıyor. Ezkar Davat'ta ikincide yazıyor. İkinci ciltte. Bu duayı aklı olup, imanı olup okumayanın ben aklına turp suyu sıkarım yani. Aklı yerinde değil yani. Çünkü neden Resulullah buyuruyor ki, bu duayı sabah okusa, akşama kadar ölse cennet ehlindendir ve şehittir diye kesin yemin ediyor. O kadar kesin ha. Bir kere okuyorsun. E buna inanan nasıl okumaz?
Akşam okuyan sabah olmadan ölürse dehalel cennet, cennete girdi ve mate şehiden, şehit olarak ölmüştür. Bu istiğfarların efendisi. Niye ondan onu ben uzun uzun Ezkar Davat ikinci cildine bu, bu kadar istiğfar lafzı var. Niye bu efendisidir? İçinde manaları tek tek izah etmişim şerhlerden. Seyyidül İstiğfar, bunu da en azından kitaptan şimdi bir sayfa verebiliyorum. Öbürlerini ezbere bilmiyorum. iki yüz yetmiş dörtte var. Ondan sonra yine istiğfar ve tevbe ile alakalı söz vermiştimse bugün bahsedeceğiz diye efendim bitirdim. Bir istiğfar daha var. Ellerini kaldırarak yapılıyor. Sünnette zikrediliyor. Bunu yapanın derisinin hiçbir yerine ateş değmez. Derilerinin, bak şey gibi derilerimiz var. Görüyor musun? İpek gibi, pamuk gibi nasır bağlamamış. E çünkü odun taşımıyoruz, bilmem zor iş yapmıyoruz. Şimdi hepimiz temiz, rahat işlerdeyiz. Bak bu deriler cehenneme girer, girerse, bu deriler, bu yüzler böyle kebap olursa, de, dökülürse, e, içimiz dışımız ateş olursa bu bize zor olur arkadaşlar. Biz dayanamayız. Onun için bak bu istiğfar Allahümme gfirli verhamni ve tüb aleyye. Bunun sünneti şöyle. Bu da iki yüz altmış dokuzuncu sayfada. Allahümme böyle yapacak. Allahümme gfirli verhamni ve tüb aleyye. Ellerini kaldırarak diyor. Hadiste ne geçiyorsa ben onu söylüyorum. Allahümme gfirli verhamni ve tüb aleyye. Ha bir yandan koyarsın önüne, açarsın ezberlenmediysen bakarsın iki elin açık vaziyet. yetmiş kere söylerse Recep ayında hiçbir teninin hiçbir yerine cehennem ateşi cesedine değmeyecek. Demek iş geliyor, geliyor, geliyor. Ve mâ kânellâhu muazzibehum ve hum yestağfirûn. Ve mâ kânellâhu muazzibehum. Allah kullarına ne kadar da günah etseler azap et, etmez. Ama ne, ne müddetçe ve hum yestağfirûn. Onlar mağfiret talep ettikçe, affet bizi ya Rabbi dedikçe, istiğfar ettikçe, estağfirullah, Allahümme mağfirli ve tüb aleyhe dediği müddetçe Allah azap etmeyecek. O zaman biz de size bu müjdeyi verebiliriz. Bela yaklaşmıştır, tehlikeler eşiğimizdedir, azaplar kaplayacaktır, Türkiye'nin de durumu zordadır, hakikaten tehlikeler büyüktür. Ama biz Allah'a dönersek, istiğfar ettikçe Allah da azap etmeyecek. Bir çaremiz kaldı. İki tane eman ve güvencemiz var. Biri Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisi olsa olduğu yere azap gelmez. Kendisi yoksa vefat etti, o zaman sünnete ittiba. Resulullah'ın sünnetine tabi olacak. Sünneti yaşanırsa ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum ve ente fîhim. Habibim sen onların içindeyken Allah onlara azap etmez. Ebu Cehil'e bile azap etmedi.
Ebu Leheb'e bile azap etmedi. Niçin? Çünkü Resulullah Mekke'deydi. Ne zaman Mekke'den Medine'ye çıktı, sen ayrıldın, hepsinin belasını verdi, nalları diktiler. Ama Efendimiz varken bir gavuru helak etmedi orada. Bak, sen olduğun yerde azap etmem diyor. E vefat etti, şimdi biz ne yapacağız? Sünnetlerini yaşatırsak, sünnetlerinin yaşadığı yere de azap gelmez. Benim ümmetime iki tane eman ve güvence verilmiştir. İki tane garanti ve sigorta verilmiştir. Şu anda tehlike, bela, Mayıs yağmur gibi yağmak üzere bekliyor. Size iki tane Resulullah'ın güvencesini, Allah'ın güvencesini vaat ediyorum. Ben, ben vaat etmiyorum. İki üm, ümmeti emanani. İki güvence var. Bir, benim aralarında olmam. E ben yoksam sünnetimi yaşamaları yaşatmaları. İşte onun için Efendi Hazretleri o sünnetin nesiydi? Kalesiydi, timsaliydi değil mi? Ve ondan sonra belalar ne kadar arttığını da gözümüzde görüyoruz. İki, istiğfara devam ettikleri sürece. Bak bu kadar tevbe istiğfarlar söyledim. Hem de Recep ayındayız.
Bunu yeni gördüm. Yazdım dergide. Recep'in bir cuma gecesinde, herhangi bir cuma gecesi, iki, bir iki cuma gecemiz var değil mi? Perşembeyi cumaya bağlayan gece. İki, iki tane mi var daha? İki tane var en az. Perşembeyi cuma, akşamdan sonra yani. Bin kere. Bin kere okuyor. Dergide sayfa yetmiş dört. Estağfirullah zel celali vel ikram min cemi'iz zunubi vel âthâm. Kısa. Bin kere ama bir kere değil. Ben öyle hükümet gibi sıfırları eksiltemem yani. He? Bin lira bir lira oldu arkadaş ya. Öyle yapamam ki ben sıfırları. Bakanlar Kurulu kararıyla olmaz ki bu iş. Ne yapacağız? Bin kere okuyacağız. On kere bin kere olmaz. Bin kere. Estağfirullah zel celali vel ikram min cemi'iz zunubi vel âthâm. Hızlı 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 bakarsın okursun. Bin kere okursa her cuma değil. Bir cuma okusan yeter yani haftaya mesela. Veya ondan sonra müsaitsen. Hiç şüphesiz o kimsenin denizlerin köpükleri kadar günahı da olsa affedilir. Denizlerin köpükleri kadar ne kadar yapmış ya? Olsa bile affedilir. Onun için Recep-i Şerif çıkmadan biz bu tevbe ayından nasibimizi alanlardan olalım. Tamam inşallah.
Mesela orada İhlas okumak. Mesela İhlas. Niye İhlas? Bir kere kulüvallah okusan. Ya ben günde elli kere okuyorum. Ya kardeşim, Recep ayı Allah'ın ayıdır. İhlas da Allah'ın tarifidir. Kur'an'da tek satır, tek sure, Allah'ı tek tarif eden, tam tarif eden bir sure Kulüvallah'tır. Başka yok. Dolayısıyla Allah'ın ayında Allah'ın tarifi olan suresini bir kere bile okusa diyor, bir sevaplar vaat ediyor. Mesela o Recep ayının dışında yüz kere okuyana o vaat yok. Neden? E Allah'ın ayında Allah'ın su- İhlası suresi, yani tarifi. Orada mesela söylüyor. Mesela bir kadın e, eski Selefi Salihinden e, nakledilen, kitaplarda zikredilen üzere bir hanım on bir İhlas okuyormuş her gün. Ama Recep'in her günü on bir İhlas. Fazla on bir bin değil ya. on bin de değil, on bir. Ama amelin ihlası mı? Şimdi sonra oğluna işte vasiyet etti. Oğlum Recep ayında bu ibadetlerle bu elbiselerimi giydiğim için Allah'ın ayının hürmetine beni bu elbiselerimle kefenlersin falan falan. Oğlu da eşine dostuna rezil mi edelim şimdi anasına kefen almamış da eski elbiselerle şey olmasın diye desinler, gör, beğensinler laflarından. İşte riyacılık mıdır nedir? Vasiyetini iptal etmiş annesine. Ondan sonra gömdü, etti, geldi eve bir de baktı. Efendim kefen evde duruyor, elbiseler gitmiş. Nasıl iş? Aklı mantığı almadı bunu yani. E şimdi ruhları naklediyorlar, bedenleri naklediyorlar, melekler cesetleri bile naklediyorlar. Koyduğun adamı gömdüğün yerde bulamıyorsun ki. Bazı kere manevi işler de var. Yani o tabii çok dertlendi, kederlendi. Anasının vasiyetini de tutmadığından. Ama o gece annesini gördü. Annesi ona ne dedi? Evladım dedi, vasiyetimi tutmadın. Senden razı değilim. Senden davacıyım. Ama Allahu Teala beni mahzun etmemek için buyurdu ki elâ men azzame şehrena recebe. Bak şimdi Allah'ın bir buyruğu, bir kelam. Ayet değil, hadis değil. Ama şimdi ona nida geldi. Ölü verdiği haberler sahiptir. Ve bu bütün kitaplarda tabii muteber kaynaklarımızda zikrediliyor. Ben bunlara kaynak veriyorum. Bana dediler ki diyor kadın, bizim Recep ayımıza tazim ve hürmet edeni lem yebka fil kabri hazine, kabrinde mahzun saklamayız. Madem üzüldün bu kefen işine, biz tebdil ederiz kefenini. Yani elbiseni, Recep ayında giydiği ibadet elbiselerini getirdi sana. Nedir bu kadının fazileti? Zannederim Kudüs'te bulunuyormuş bu saliha bir Evliyaullah'tan bir kadın. Recep ayında her gün on bir ihlas. Çok bir şey görükmüyor. Ama amellerde şuur ve huşu ve huzur. Yani Recep ayının Allah'ın ayı olması şuuru. Onun bilinci. O bilinçle Allah'ın suresi, Allah'ın tarifini, Allah'ın ayına tazim gayesiyle. Bak niyetler işini görüyor musun? Öbür türlü günde bin tane kulüvallah oku. Ama hangi günde okudun? Ne gün? Hangi saat? Bunun önemi ne? Recep ayı ne ayı? Ya o zaman senin bütün faziletlerin huzuruna göredir. İbadette namaza durdun diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Namazının kaçta kaçı senindir? Aklın başında ve şuurun yerindeyken o ibadeti Allah'a huzur üzere yaparken kaçta kaçını yaptın? Kiminin namazının dörtte biri ona kalır diyor. Kiminin üçte biri, kiminin hiç namazından ona bir şey yok diyor. Çünkü girdi çıktı namazdan bir kere Allah aklına gelmemiş adamın.
Ama arada bize de bir çakıyor ya, Allah'ı düşünüyoruz. Aslında hep Allah'ı düşünmemiz lazım. Arada bir dünya lafı çakması lazım da tersine ya, dünya meşguliyetleriyle namaza giriyoruz. Sorunlarımızı namazda kırk senelik mevzuları da düşünerek, çözerekten çıkmaya çalışıyoruz ya. Arada bir de böyle bir secdede falan bir ay kurban olduğum Allah'ım bir aklımıza geliyorsa böyle bana ara sıra bir çakıyor, bilmiyorum sizi. Arada bir çakıyorsa sana secdede bir neredeyim ya falan. Mevla'nın emrindeyim, farzdayım, ne nimet secdedeyim, elim ayağım tuttu, secde edemeyen de var, bir de imansızlar var, kılmayanlar var falan falan dolu bir mesele var yani. Eğer sen bu kafayla secdede bir çak, ha işte o senin namazının kaçta kaçı, kaç yüzü, kaç saniyesi namazından sana o yazılıyor diyor. Eyvah! Bizim namazların çoğunu listede bulamayacağız gibi anlaşılıyor bu durumda. O zaman da senin o bin ihlasla on bir ihlas okumanın arasındaki fark nedir? Huzur üzere okuyup okumamandır. Bin ihlas okusan gafilsen yazılmıyor. Belki harflerin sevabı bire ondan, onlar ayrı bir şey. Ama senin kefeninin eve gidip evdeki kefenin gelmesi kadar sana bir özel muamele yapacaklarsa senin de özel bir kul olman lazım geliyor yani. Herkese böyle işler oluyor mu? Niye olmuyor? Bizim Recep ayımıza tazim eden kabrinde mahzun kalmayacak. Bizim Recep ayımıza tazim eden. İşte o zaman Allah'ın ayı olduğu şuuru, tazim, saygının şekli. Öyle ya, tazim diye kendimi asamam ki yani. Ben Recep ayına hürmeten ters döneyim, takla mı atayım Recep ayına selam mı vereyim? Onun orucuyla tazim olur. Onun namazıyla tazim olur. Haramdan sakınmayla tazim olur. Günahı ter tevbeyle tazim olur. Tazimin de yolu yordamı var. Neyle saygı göstereceğim ben? Recep ayı gelip karşıma da elini mi öpeceğim? Şuur lazım.